İşte bu! İşte Maltepe'nin güzel kadınları, güzel annelerimiz.
Her zaman dualarınıza muhtaç olduğunu ifade ediyorum. Hepiniz davetimizi kabul edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyorum. Afiyet şeker olsun.
Oturmaya mı geldik? Hayır. O zaman bütün eller havada, bütün kurtlarımızı döküyoruz bugün.
Çok güzel, çok güzel. Her zaman geliyoruz. Kurt kalmadı. Hepsini döktük. Ellerinize sağlık.
Çok güzel, çok eğlenceli. Atmosfer zaten güzel. Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz. Ali Kılıç'a, başkanımıza Allah razı olsun. Çok eğlendik.
Memnunuz yani, teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Daha iyisi ne olabilir? Bundan daha iyisi ne olacak?
Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın, tutunacak dalımsın, canımsın, benimsin. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok eğleniyoruz. Sağ olun. Böyle güzel etkinlikler yapıyor bize. Çok memnun kaldık. Daha önce de Kadınlar Günü için geldik buraya.
Maltepe Belediyesi Sayın Ali Kılıç'a buradan saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. sekiz Mart'ta söz vermişti. Anneler Günü'nde seyir terasında e, yine bu şekilde etkinliğimiz olacak demişti. Sözünü tuttu. Bir kere daha sözünü tuttu.
Geliyor. Aman Allah! Oturmuyoruz.